Adamın biri İbrahim bin Ethem Hazretleri ile tartışır. Bereket diye bir şey yoktur, inanmıyorum der. İbrahim Ethem, koyunları ve köpekleri görüyor musun? Der. Adam, evet. İbrahim Ethem, hangisi daha çok doğurur? Adam, köpekler yediye kadar, koyun ise en fazla üç yüz doğurur der. İbrahim Ethem, etrafına baktığında hangilerinin daha çok olduğunu görürsün? Adam, koyunlar çoktur der. İbrahim Ethem, peki sürekli kesilen ve sayısı azalan koyun değil mi? Adam şaşırır. Evet der. İbrahim Ethem, işte bereket budur. Adam, niye böyle olur? Koyun neden köpeklerden daha fazladır? Diye sorunca, İbrahim bin Ethem Hazretleri der ki, çünkü koyunlar gecenin ilk saatlerinde yatar, şafaktan önce de kalkarlar. Böylece rahmet, bereket saatini idrak eder ve üzerlerine bereket yağar. Ama köpekler gece boyunca havlarlar, sonra şafak vakti yaklaştığında düşer yatarlar. Böylece rahmet saatini idrak edemezler ve bereketleri alınır.